Ya baba bak, istediğim çanta indirime girmiş. Onu almam lazım.
Sonra kızım, tamam mı?
Baba ya sen şu kartı halledene kadar bana para versene. Telefon alacağım.
Para, para, para! Başka bir şey bilmez misin sen?
Annem babam öldüğünde bize bakıp ağlamıştı. Keşke beni de yanında götürseydi. Hayatta bir başıma bırakmasaydı diye ağlamıştı.
Sinan! Sinan hayır!
Bırak!
Sinan!
Bırak dedim! Bırak!
Anne! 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 Annem aç gözlerini. Ölme! Ölme! Baba bir şeyler yap!
Beni affet kızım.
Ölme! Baba ne yapıyorsun? Hayır! Ölme! Hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi bunlar yüzünden. Hepsi, hepsi, hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi, hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi, hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi, hepsi. Nerede bu kuzu ya? Hepsi bunlar yüzünden.
Hepsi bunlar yüzünden. Ne oluyor ya burada? Hepsi bunlar yüzünden. Cemre! Cemre dur, ne yapıyorsun? Bırak! Ben bu değersiz, bu saçma şeyleri istedim diye öldü anneme baba. Cemre dur. Ben onları, bunları istedim diye kendini vurdu baba. İstemiyorum. Cemre bırak! Bırak! Hayır, hepsi bunlar yüzünden. Benim yüzümden öldüler. Bırak git. Git başımdan. Ben dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Cemre yapma ne olur. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Annem. Ölmek istiyorum. Annem. Ah.